Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan derleyip toparladığım haberleri burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Cezayir Dışişleri Bakanı yarın Türkiye'ye geliyor. Gündem önemli. Gündem bildiğimiz konular Libya, Türkiye-Cezayir ilişkilerinin daha da ileri safhaya taşınması. Özellikle bugünlerde Libya'da yaşanan olaylar, Cezayir'in bu işe bakış açısı, hepsi ama hepsi yarın inşallah değerlendirilecek. Libya demişken Libya'da olaylar devam ediyor. Libya'da bildiğiniz üzere Seraç hükümeti U M H Başkanı Mustafa Seraç ne yapmıştı? Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa'yı görevden almıştı. Geçici bir süre görevden el çektirmişti. Nedir? Olayları inceleyecek. İçişleri Bakanlığı'nın göstericilere, Trablus ve Misrata'da gösteri yapan eylemcilere sert davrandığı yöndeki medyada çıkan haberlerden sonra Fethi Başağa görevden alındı. Bu dıştan görünen taraf, içten görünen taraf ise farklı farklı argümanlar, farklı farklı iddialar ortaya sürülüyor. Nedir? Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa'nın Mustafa Sarrac'a karşı bir darbe noktasında adım attığı, özellikle Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa'nın Türkiye'ye yaptığı ani ziyaretten sonra geri Libya dönüşü görevden alınması. Misrata vukur vukur kaynıyor. Misrata Tugaylar, Misrata Türkleri eylem yapıyorlar. Fethi Başağa yalnız değildir, onun yanındayız diyerekten eylemler yapıyorlar. Diğer taraftan Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halit El Meşri, o da Türkiye'ye gelerekten üst düzey görüşmelerde bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. Libya dönüşü Halit El Meşri yaptığı açıklamada Türkiye ile dostluğumuz bakidir, Türkiye ile ilişkilerimizi daha da ilerleteceğiz açıklamalarda bulundu. Önemli. Niçin önemli? Çünkü iddia o ki sevgili dostlar, Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halit El Meşri Mustafa Serrac'ın yerine oynuyor. Onun yerine Libya Devlet Başkanlığı'na Halit El Meşri gelebilir. İddialar bu yönde. Açıklamalara da baktığımız noktada evet, Halit El Meşri tamamen Türkiye'nin yanında, tamamen Türkiye bakış açısıyla açıklamalarda bulunuyor. Tabii bir diğer taraftan Mustafa Saraç Mart ayında, iki bin yirmi bir Mart ayında yapılacak olan seçimden sonra ne olursa olsun Libya Devlet Başkanlığı'nı bırakacağını ilan etmişti. Ve Fethi Başağa'nın Türkiye'ye yaptığı ziyarette, Fethi Başağa, Halit El Meşri'nin Türkiye'ye yaptığı ziyaretten sonra Mustafa Saraç ne yaptı? Savunma Bakanı'nı ve Genelkurmay Bakanı'nı görevden alarak yerine yeni Savunma Bakanı ve yeni Genelkurmay Başkanı atadı. Amaç ne? Amaç Libya İçişleri Bakanı, görevden geçici olarak el çektirilen Libya İçişleri Bakanı'nın Fethi Başağa'nın önünü kesmek. Çünkü görevden alınan Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Fethi Başağa'yı destekliyordu.
Bölge boş değil, Libya boş değil. İç siyaset noktasında bir kriz yaşanıyor. Türkiye bunu adım adım takip ediyor. Kim gelirse gelsin hayırlısı olsun. Bizler Libya, Türkiye ilişkilerimiz gün ve gün artacaktır Allah'ın izniyle. İsrail'den bugün ilk defa Birleşik Arap Emirlikleri'ne uçuş gerçekleştirildi ve bu uçuş ilk defa Suud hava sahasını kullanaraktan yapıldı. İsrail bugün ilkleri başardı. Peki gelen fotoğraflarda nasıl fotoğraflar var? Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü paylaştığı fotoğrafta buralar benim babamın malı der gibi paylaşmış bu Siyonist kafalı. İsrail bayrağı, Amerikan bayrağı ve B A bayrağı. Türkiye düşmanı Arap yönetimler. Arap halkları değil sevgili dostlar, bu önemli. Arap yönetimlerin bu işleri çok da uzun sürmeyecek. Yunan'dan haberler. Sizler de fotoğrafları görmüşsünüzdür. Yunanistan kaçak köçek işlerle iş çevirmeye çalışıyor. Ne oluyor? Yunanistan komandoları, Yunan komandoları yolcu gemisiyle Kızılhisar Adası'na çıktı. Hani onların deyişiyle Meis Adası'na çıkarma yaptı. Yani şimdi Yunanistan sanki bunu yaparaktan Türkiye'ye adeta şu mesajı veriyor. Türkiye, ne olursunuz gelin Meis Adası'nı bizden alın, ortalık iyice karışsın, Akdeniz, Ege Denizi iyice karışsın, dünyanın tüm güçleri Türkiye'ye karşı cephe alsın. Yunanistan sanki bunun mücadelesini veriyor. Yunan kaşım kaşım kaşınıyor. Kaşımaya gelecek miyiz? Geleceğiz. Ama sabret, şimdi değil. Ayrıca Yunanistan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Kıbrıs Rumlarıyla M E P Antlaşması imzalamak üzere olduklarını dünya kamuoyuna duyurdular. Biliyorsunuz sözde Yunanistan Kıbrıs Rumlarının hamisi, abisi, ama gelin görün ki bunlar yıllardır bir M E P Antlaşması imzalayamıyorlar. Niçin? Çünkü Yunanistan'ın maksimalist duruşu, Kıbrıs Rumlarının maksimalist duruşu, her şey benim, hepsi benim, her taraf benim duruşu ikisini de karşı karşıya getiriyor. Esasen Kıbrıs Rumları Yunan değildir sevgili dostlar. Kıbrıs Rumları ayrı karışık bir millet. Oradan buradan derme çatma toplama bir millet. Ama gelin görün ki tarih sayfalarında Kıbrıs Rumları sanki Yunanların bir devamıymış gibi tutuluyor. Oysa hiç de öyle değil. Ve diğer taraftan Yunanistan olası bir şekilde Libya Meclisi ile, Tobruk Meclisi ile M E P Antlaşması imzalamaya hazırız çıkışında bulundu Yunan Dışişleri. Ulan neyi bulunuyorsunuz? Biz zaten Libya ile M E P Antlaşması'nı yaptık. Sizler Tobruk Meclisi ile neyi yapacaksınız? Kimle yapacaksınız? Darbeci Hafter'le mi yapacaksınız? Oruç Reisimiz doksan gün boyunca, üç ay boyunca Yunanların kabusu olmaya devam edecek. Yunanlar Oruç Reis'i her gün ama her gün sabah akşam görecekler. Görün, alıştırın kendinizi.
Fransa Ege'ye, Doğu Akdeniz'de savaş gemisi ve uçak gemisi gönderdi iddiası bugün Yunan basınında. Şimdi burada sevgili dostlar, Fransa'nın derdi, Macron'un derdi aynen şu. NATO ortadan kalksın, NATO'nun ölümü gerçekleşsin. NATO dağılmalı ki Türklerin önü kapanmalı, kesilmeli. Çünkü Macron'a göre, Fransa'ya göre NATO Türkiye'yi destekliyor. Türkiye ne adım atarsa atsın NATO buna müsamaha gösteriyor. Bu noktada NATO mutlak suretle dağılmalı. Dağılmalı ki Macron'un hayali olan, Macron'un devamlı suretle gündeme getirdiği A B ordusu, Avrupa ordusu kurulsun, tesis edilsin. Macron hayallerle yatıyor, hayallerle kalkıyor. İlk etapta Macron bunu başarırsa, NATO'nun bir şekilde sarsılmasını başarırsa ne yapacak? A B ordusu kurulması noktasında Yunanistan'la işbirliğine gidecek. Kendisine yakın ülkelerle işbirliğine gidecek. A B üyesi ülkelerin çoğunun desteğini alırsa Avrupa ordusu Macron önderliğinde kurulmuş olunacak ve Yunanistan sözde onların olan adaların kıta sahanlığını on iki mile çıkarma şansını elde edecek. Çünkü arkasında bir NATO değil, arkasında Avrupa ordusu olmuş olacak. Hayaller böyle, hayalleri bu şekilde. Peki bu hayaller gerçek olacak mı? Şimdi Maço Miço şunu unutmasın, Macron Miçotakis şunu unutmasın ki Yunan sözde Yunan adalarının kıta sahanlığı on iki mile çıkarılırsa çanak çömlek patlayacak. Çanak çömlek onların suratına patlayacak. Dünkü iki çocuk bugün kalkmış Türklere gözdağı vermeye kalkıyor, Türklere meydan okuyor. Sevgili dostlar, Akdeniz'de yeni bir taht oyunu var ve bu tahtta tahtın sahibi oturacak. Tahtın sahibi eskiden olduğu gibi yine Türklerdir, yine Türkiye'dir. Ve tekrardan Yunan'ın, Fransız'ın oyununu elbet ama elbet bozacağız. Tahtımıza da oturacağız Allah'ın izniyle. Ayrıca Paris'te yaşayan, Elyes'te yaşayan Macron çarşamba günü Irak'a gidecek, Bağdat'a gidecek. Sebep? Ziyaret. Açık ve net. Türkiye karşıtlığı, Türkiye'nin engellenmesi. Türkiye'ye ne kadar çok cephede Fransa desteklerse Türkiye o kadar zayıflar niyetini güdüyor. Bu Macron. Sen istediğin kadar yere koş. Sen istediğin ülkeye git. Sen istersen yedi düvele git. Allah'ın izniyle yedi düvelle baş ettik. O yıllarda, o yokluk yıllarında baş ettik. Şimdi haydi haydi baş ederiz. Senden mi korktuk maço? Hı? Hayırdır?
Gömeriz çünkü Türkiye dün tanıttığı yeni füzelerle Yunan'a, Küçük Kıbrıs Rumlarına ve Fransa'ya bir nevi mesaj verdi. Ne mesajı? Bak bize çok kafa tutma, ahan da bu füzeleri senin göbeğine göbeğine çakarız dedik Türkiye. Türkiye'nin dün tanıttığı füzeler niçin önemli sevgili dostlar? Size özetle anlatayım. Roketsan'ın geliştirdiği lazer güdümlü füze yetmiş kilometre menzile kadar havada, karada, yerde, denizde ne varsa hepsini vuracak. Hareketli hareketsiz ne kadar hedef varsa hepsi yetmiş kilometre dahilinde ve inşallah ilerleyen aylarda daha da bu menzil artırılacaktır, yok edilecek. Bu füze öyle bir füze ki bu füze çok önemli sevgili dostlar. Niçin? Aynen şu. Düşünün, İHA'mız SİHA'mız kalktı, havada bir acil hedef var. Bu acil hedef denizde veya karada hareket halinde ve bu hedef vurulmalı. SİHA gidiyor, hedefe bombaları atıyor. Şimdi SİHA'mızın bomba kapasitesi belli. dört tane füze atabilecek mamle mamce noktasında. Bu hedefler vuruldu fakat imha edilmedi. Hani böyle yaralı, yarım yamalak yine hareket ediyor. SİHA'mız ne yapacak? Hem füzeleri atacak, bu hedefi vuracak, hem de lazer işaretlenme yapacak. Lazer işaretlemeyi yaptığı bu hedefi Roketsan'ın ürettiği T R L G iki yüz otuz füzesi nokta atışı tam böyle göbeğinden vurup havaya uçuracak. Oh, bu önemli. Nedir? Yunan'a diyoruz ki, Fransız'a diyoruz ki yetmiş kilometre çapındaki bir alana yaklaşırsan, kafamızı bozarsan, bize karşı bir adım atarsan tepende patlayacak bombaların hesabını yapmaya başla. Hem havadan sürü İHA SİHA saldırısı hem de karadan destekli füze saldırılarıyla beraber o hedef neyse, o hedef savaş gemisi mi, o hedef kara unsurları mı, hepsi bum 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 bulut olacak, bulut. Sadece bu mu? Yok, sadece bu değil. Dün Atmaca füzemizin son testleri başarıyla gerçekleştirildi ve Atmaca füzemiz, Atmaca gemi savar füzemiz lazer güdümlü. İnşallah yıl sonunda ordumuza, Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilmeye başlanacak. Önemli bir adım. Sizlere bunun haberini önceki videoda yapmıştım. Yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğimiz silahlar çok çok önemli. Niçin? Çünkü hem üretim noktasında maliyeti ucuz oluyor hem de kökü bizde, fabrika bizde. Ha baba üret, ha baba üret, üret baba üret. Heriflerin yüreğine inecek. Hı hı. Maço, miço, yüreğinize daha çok indireceğiz. İndirecek miyiz? Evet evet indireceğiz. Çünkü Sirtakilerin ve onun pohpohçusu Macron'un aklını başından alacak, feleğini şaşırtacak bir sürpriz. Sürpriz bekliyoruz. Vatoz. Vatoz pek yakında inşallah.
Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Biz Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadım tüm Müslüman milletler. Elbet ama elbet yeni dünya düzeninde bizler olacağız. Ve yeni dünya düzenini inşallah biz Türkler kuracağız, Türkiye kuracaktır. Allah'tan başka galip yoktur. Amenna ve saddakna. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.